Trabzonspor'un yeni stoperi Chibuike Nwaiwu, çarşamba sabahı erken saatlerde İstanbul'a indi. Sağlık kontrollerinden geçti. Trabzonspor'a dört nokta beş yıllık imza attı. yirmi iki yaşındaki stoperi Bordo Mavililere öneren Paul Onuachu oldu. Scout ekibi tarafından kısa bir izlemeye alınan Nijeryalı stoperin alınması kararı verildi. Toplamda sekiz milyon euro mu? Avusturya'nın Krone gazetesi, Trabzonspor'un Nwaiwu için sekiz milyon euroluk bir yükün altına girdiğinden bahsetti. Haberde Bordo Mavililerin genç stoper için toplamda sekiz milyon euro değil, sekiz milyon euronun üzerine ekstra bonuslar ödeyeceğini iddia etti. Ancak Trabzonspor K P A, Nwaiwu için beş nokta beş milyon euroyu beş taksitte ödeyeceğini açıkladı. W A C yöneticisi Markus Perchtaler, başka bir kulüp bu miktarı aşabilir. Kesin olan bir şey var, kulübün yeni transfer rekorunu kıracak demişti. Nijeryalı yeni maliyetiyle, Mo Bamba'yı, Lorient'e beş milyon euro, geçti. Bu arada Kleine Zeitung gazetesine göre Nwaiwu, Leverkusen'in yanı sıra Leeds United, P S G, Lille ve Lens gibi takımlarında transfer listesindeydi. Çok değer verilen bir stoper kısa süre önce Nwaiwu, C I E S Futbol Gözlem Kuruluşu tarafından Avrupa'nın beş büyük ligi dışındaki yirmi üç yaş altı takımlar arasında yer savunmasında dünyanın en iyi stoperi olarak değerlendirildi. Genç futbolcu, ayrıca kulüp kariyeri boyunca çıktığı yüz altı maçta altı gol ve yedi asistlik katkı da sağladı. Wolfsberger A C'nin stoperi yüz üzerinden doksan virgül sekiz puanla küresel listenin zirvesinde yer aldı. Çok Y A R D I M S E V E R bir oyuncu. Bu arada Nwaiwu iki yıl Avusturya'da oynadıktan sonra yolu Türkiye'ye düştü. Ancak köklerini unutmadı. Trabzonspor'un yeni stoperi Nijerya'da bir gelenek başlattı. Geçen yıl olduğu gibi, Noel'de de memleketindeki ihtiyaç sahiplerine hediyeler verdi. Geçmişten bir yaprak. Bu arada iki bin yirmi üç yılında V A C'a gitmeden önce ilginç bir de olay yaşandı. O sezon Nijerya Ligi şampiyonu Enyimba F C kayıp ilan verdiği Nwaiwu, İsrail'in People's Elephant adlı kulübüyle antrenman yaparken görüntülendi. Enyimba'nın medya yöneticisi David Orji o dönemde Nwaiwu'nun görevlerinden kaçtığı gerekçesiyle arandığını açıklayan resmi bir bildiri bile yayınladı.